Şimdi bu derneğin faaliyetlerini Banaz'dan Sivas'a almakla o kararın alınması aşamalarına o noktadan başlamak istiyorum. O karar nasıl alındı? İlk o kararın e, alınmasında fikri ortaya atan kişi kimdi?
Hı hı. Hı hı.
Oradan başlayalım dilerseniz.
Ee, zaten e, şeyden sonra, e, on iki Eylül'den sonra, derneğin kurulmasından sonra e, Banaz'da iki anma yaptık. İki yıl. Yani Pir Sultan anmaları çerçevesinde iki defa anma yapıldı. Dolayısıyla orada e, böyle hani onlarca yıl süren böyle bir gelenek yoktu. Yani bir Pir Sultan anma formatı bize gerekliydi. Onu işte Türkiye'de, yurt içinde, yurt dışında Pir Sultan Abdal'ın bizatihi mücadelesini, felsefesini, inancını açığa çıkarmak, onu yeniden kamuoyunun önüne koymak, sunmak, yaşamasını sağlamak gibi bir gayesi var zaten şeyin, e, Pir Sultan Abdal Kültür Derneği'nin. Dolayısıyla Pir Sultan Abdal Kültür Derneği doksan üçe geldiğimizde artık bir köy derneği, kasaba, kent derneği değil, bir ulusal dernek niteliğindeki bir dernek haline geldiği için bunu daha geniş, hani bir köy, bir köydeki anma hacmini indirmek düşüncesi bize biraz şey geldi. Yani Pir Sultan Abdal'la eşdeğer bir anma gibi gelmedi. Dolayısıyla bunu büyütmek, çoğaltmak, kentte taşımak, kentte anmak fikri bizim çeşitli toplantılarımızda, sohbetlerimizde, muhabbetlerimizde dile getirilen bir konuydu. Yani bunu daraltmak, köye şeyine hapsetmek, ölçeğine sıkıştırmak gibi bir şey düşüncenin doğru olmadığı mevzu. Dolayısıyla buradan yola çıkılarak çeşitli şeylerde, derneğin çeşitli platformlarında, muhabbetlerinde dediğim gibi hem yönetim kurullarında hem yönetim kurulu dışındaki arkadaşlarımız içerisinde Pir Sultan Abdal'ı mümkünse kentlerde anmak, işte Ankara'da, İstanbul'da, özellikle Sivas kent merkezinde, çünkü Sivas kent merkezinde Pir Sultan Abdal e, asılmıştı, e, katledilmişti e, Sivas merkez Kepçeli meydanında. E, bu şeyden, düşünceden yola çıkılarak e, yönetim kurullarında konuşulmaya başlandı. Ve dolayısıyla e, böyle bir e, ama ilk kez belki şeyde olması nedeniyle de e, kentlerde, yani köyün dışında kentlerde e, anılmış olması nedeniyle de, anılacak olması nedeniyle de yine ona yaraşır bir e, programın ortaya konulması gerekliliğinden hareketle hem Sivas kent merkezi, arkasından Ankara, belki Ankara arkasından İstanbul e, gibi bir program, e, böyle bir bu hacimde bir program öngörülmüş idi. Bunun ilk ayağıydı şey. Sivas ve Banaz bin dokuz yüz doksan üç Haziran'ındaki şey Temmuz'undaki e, Sivas e, anması. E, dolayısıyla bu çerçevede ortaya atılan, görüşülen, karar verilen bir konuydu. Yani tam anımsamamakla birlikte kim ortaya attı? Belki hep böyle bir muhabbetlerde konuşuldu ama gündeme kim aldı? Muhtemelen ben almışımdır. Yani derneğin genel başkanı olarak. Yani bu konuştuğumuz, e, yönetim kurullarında konuştuğumuz e, Sivas, Banaz, arkasından Ankara, İstanbul meselesini yeniden gündeme alalım, konuşalım şeyini, gündemini kim yaptı diye bilmiyorum ama yani anımsamıyorum, çok net anımsamıyorum ama derneğin kayıtlarında da çünkü tarih böyle açık şey bir şey yok. Çünkü derneğin o dönem kayıtları şu anda derneğin genel merkezinde. Ya muhtemelen benim ortaya attığım bir şey olabilir.
Ama derneğin e, toplu aldığı bir karar diyebiliriz. Hani kimsenin muhalefet
E diyebiliriz değil öyle tabii. Yani dernekte, derneklerde bu...
ya da en azından çekincesini bildiren birileri var mıydı? Hani çekincesini bildiren birileri var mıydı?
Efendim? Yok. Yok. Herkes hararetle ve büyük bir içtenlikle o dönemin yönetim kurulu üyeleri e, heyecanla bu şeye, fikre, karara saygı duydular ve herkes e, e, seferber oldu, seferber edildi. Sadece şey değil, yani Pir Sultan Abdal Kültür Derneği değil. O dönemdeki e, Divriği Kültür Derneği de mesela e, bu işin içindeydi. Yani onlarla birlikte alınan bir karardı. Divriği Kültür Derneği'nin genel başkanı şimdi sevgili Necati Yılmaz, avukat Necati Yılmaz da keza bu kararın içindeydi. Bu etkinliğin içindeydi. Ee, yani şu an anımsayamadığım ama başka arkadaşlarımız, başka kurullar, dernekler.
Ali Balkız.
Efendim?
Ali Balkız.
Ali Balkız yönetici değildi. Yani o dönemde Ali Balkız'ın yöneticiliği yoktu. Ama işte işte yirmiye yakın arkadaşımızın ortak kararıyla alınan bir karardı.
Peki sonrasında kararı aldınız.
Şey de vardı, yani hani söylemeden geçmeyeyim. Bu katliamda kaybettiğimiz çocuklarımızın babaları da kararın içindeydi. Yani mesela aklımda kim var? İşte Kamber Çakır var rahmetli. Kızını kaybetmiş, Belkıs'ı kaybetti o da. Yani Kamber de var, başka arkadaşlarımız da var. Yani orada kayıtlardan çıkarılabilir. Ama böyle bir, yani bizi heyecanlandıran, işte kimliğimize sahip çıktığımızı gösteren, kimliğimizi Sivas'ta da, Sivas'taki insanlarla birlikte yaşayacağımızın heyecanı, o kültürü, o inancı orada bölüşmek, tekrar gün yüzüne çıkarmak gibi bir kültürü, bir inancı, bir öğretiyi e, ortaya çıkarmak, onu yeniden yaşanır hale getirmek gibi bugün de hala beni heyecanlandıran, kimi birçok insanı yani heyecanlandıran bir proje. E, çünkü hakikaten baktığımızda değil mi bugün e, Türkiye e, kültürel anlamda ne kadar fukara ve sığ bir ülke. Yani demokrasiden, hoşgörüden, toleranstan ne kadar uzaklaşan bir ülke haline geldi. Ve bizim o gün ortaya koyduğumuz proje ne kadar değerli bir proje olduğu, belki bugünden buradan baktığımızda ne kadar önemli bir iş yapıldığı, bugün hala bu tür işlerin yapılmamasının ne kadar hüzün verici bir iş olduğu da görülebilir aslında. Çünkü nedir? Hani bu coğrafyayı, bu kültürü, bu, bu coğrafyayı e, zenginleştiren en önemli unsurdur e, bizim e, Türkmen kültürü, e, Batini kültürü, Alevi kültürü. E, böyle bir, bu bizim mirasımızdır. Yani bu coğrafyanın ortak mirasıdır. Yani Alevisi, Sünnisi, her kimse, ha, bütün ırkların, hepimizin değil mi? Hepimizin or, yani ortak mirasımızdır bu. Bir, bir, bir külliyattır. Kocaman bir şeydir. Hani e, İslam öncesine dayanan, insan, İslam öncesi inançlara, kültürlere, ırklara, bütün bunların ortaklaştığı ama bugün miras olarak bize bizim olduğu söylenen, oysa hepimizin e, ortak mirasımız olan bir şey bu. Yani kadın erkek eşitliğinden tutun değil mi? Bunun içinde işte kadın erkek eşitliği, işte tek evlilik, işte e, e, kadınla erkeğin ortak ibadet etmesi, e, yüz yüze ibadet e, formatı değil mi? Yüz yüze kadın erkek işte böyle insanlar oturuyorlar. Bir muhabbet ortamında, a, içinde e, sazı da olan, çalgısı da olan, çalgı deniliyor ama onlar hani e, böyle müzik, müzikle böyle bir böyle bir şey, e, bir yaşam biçimi, bir kültür, inanç, hepsini içinde barındıran bir koca bir, dediğim gibi bir öğreti. E, bu öğretinin e, işte Osmanlı'dan kalan bir mirasla, bir kötü bir anlayışla e, e, Cumhuriyet'in devraldığı, ne yazık ki Cumhuriyeti devralan yöneticilerin de aynı zihniyeti de, yani Alevi karşıtı zihniyette devralmasıyla ötekileştirilmek istenen, yok edilmek istenen, kazınmak istenen bir kültür. Ve buna karşı da bir mücadele. Yani bu e, mirasa sahip çıkanların e, buna karşı verdikleri bir mücadeledir bu bir, bir bakıma. E, dolayısıyla e, ne olmuştur? İşte bu ülkeyi, bu toprakları, bu toplumu zenginleştirmek isteyen e, bir çalışmaya, bir kültür faaliyetine Osmanlı zihniyetini devralan ve Cumhuriyet'te de devam ettirmek isteyen kötü bir zihniyet, katliamcı bir zihniyet, e, tekçi, ırkçı, dinci bir zihniyetin e, katletmesidir. Bir katliam uygulamasıdır. Yani bir burada, yani böyle bir böyle bir bakış açısıdır ve bu çok bellidir, belirgindir ve bugün de bu bunu insafı olan, vicdanı olan herkes de bunu bu bu biçimde nitelendirmektedir.
Peki siz, e, ben tekrar karar alınma aşamasına Dönmek istiyorum. Kararı aldıktan sonra işte vilayete, Kültür Bakanlığı'nın haberi oldu. Ee, oralardan size herhangi bir işte uyarı, e, hani gelmeyin, etmeyin, işte biz sizi koruyamayız veya herhangi bir sıkıntı olabilir, protestolar olabilir gibi bir e, uyarıda bulunuldu mu?
E, tam tersine, yani işte mesela vali e, de ben endişemi bildirdiğimde, yani çünkü o kent bizim kentimiz aynı zamanda, e, ya o kente özgü de bir şey değil. Yani Alevi karşıtlığı Anadolu'nun, Orta Anadolu'da çok bilinen bir şey. E, böyle bir endişemi bildirdiğimde, yani bir protesto, bir saldırı, bir işte sataşma vesaire, e, bu konuda vali e, Ahmet Karabilgin tam bir teminat bildirdi bize. Tam bir bunu e, kaldı ki yani hani bizim e, kurumumuz yasal bir kurum. Yani Pir Sultan Abdal Kültür Derneği yasal, devletin işte e, yasalarına göre kurulmuş bir e, kurum. E, yasal izin alınmış, yasal başvuru yapılmış. Hatta bu e, hassasiyet nedeniyle benim tarafımdan şunlar, şöyle bir şey hatırlıyorum, çok belli, arkadaşlarım da biliyor bunu. Biz e, bu etkinlikteki afişlerimizi, yani sokağa asacağımız, kültür merkezine asacağımız, spor salonuna asacağımız, e, kent meydanına, merkezine asacağımız e, afişlerin, sloganların e, bile iznini aldık. Ki e, geleneksel olarak, alışılmış olarak böyle bir şey yoktur. Yani e, örgütlerin, kurumların, ya biz işte bu etkinlikte izin aldık ama e, şu afişleri kullanacağız, buna da izin verir misiniz demezler. Ama biz söyledik, dedik yani hani olur ya, bizim bir afişimiz çok itici olabilir. Yani oradaki halk tarafından. E biz, biz onu çok fark etmeyebiliriz. Dolayısıyla bu kentin valisi bu hassasiyeti daha iyi bilir. Dolayısıyla işte şunlar, şu afişler, şu sloganlar, şu bilmem neler, pankartlar asılacak. E bunların dahi yani bu derecede hassas davranıldı taraf, yani örgütümüz tarafından. E, mesele böyleydi.